D planından herkese selamlar. Daha önceki bölümlerde doğada vakit geçirdiğiniz kamp ve benzeri etkinliklerde ya da bir hayatta kalma senaryosu içinde veya bu gibi durumlara hazırlıklı olmak için topladığınız ekipmanlar arasında bulundurmanız gereken çadır, bıçak ve ilk yardım kiti gibi önemli öğelerin nasıl seçileceği ve nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsetmiştik. Bu bölümde ise onlar kadar temel olmasa da yine de kesinlikle hayatta kalma çantanıza ya da kamp ekipmanlarınızın arasına eklemeniz gereken diğer ekipman ve eşyalardan ve bunların hangi durumlarda kullanıldığından bahsediyor olacağım. Videoya başlamadan önce serinin gelecek videolarından ve diğer gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Oluşturacağımız kitin ilk ve en önemli parçalarından biri olan ve ateş yakmada kullanacağımız ekipmanlar olacaktır. İlk akla gelen tabii ki çakmak ya da kibrittir. Çakmak ve kibrit çok hızlı ve kolay bir şekilde ateş yakmanızı sağlayan ekipmanlardır ancak kullanım sayıları sınırlı olmakla birlikte ıslandıklarında kullanılmaz hale gelebilir ya da özellikle çakmaklar bozulabilir. İstisna olarak piyasada satılan hayatta kalma durumları için özel tasarlanmış ıslanma durumunda hatta suya sokup çıkardığınızda bile yanmaya devam eden kibrit türleri mevcuttur. Hatta ilerleyen videolarda standart bir kibriti nasıl su geçirmez hale getireceğimizden de bahsediyor olacağız. Eğer yanınıza çakmak alacaksanız çok kolay bozulup en ufak bir nemde bile kullanılmaz hale geldikleri için birden fazla almanızı öneririm. Pürmüzler ise yüksek ısı sağladıkları için kav ıslak olsa bile hızlıca kurutup yanmasını sağlayabilirler. Hatta çok uzun süreli bir kamp ya da ne kadar uzun süreceği belli olmayan hayatta kalma ve afet durumlarına göre bir kit hazırlıyorsanız fazladan bir çakmak gazı kitinize ekleyebilirsiniz. Ekstra bir ipucu daha isterseniz eğer, özellikle ateş yakarken çakmak gazından tasarruf etmek için ince uzun mumlardan birkaç tane yanınıza alabilirsiniz. Ateş yakmadan önce mumu yakıp yanan mumu kavı tutuşturmak için kullanabilirsiniz. Ayrıca zaten bu mumları aydınlanma için kullanabileceğinizden bahsetmeme gerek yok. Bunun dışında bünyesindeki bal mumunu eritip gerektiği durumlarda farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz. Çakmak ve kibritleri bir diğer alternatif ise genelde kamp malzemeleri satan yerlerde ya da alışveriş sitelerinden edinebileceğiniz ateş başlatıcı çubuklardır. Ferrocerium denen bir metal alaşımdan yapılmış olan bu çubuklar yanında gelen metal aparatı çubuğun yüzeyine sürttüğünüzde kavı tutuşturabilecek yoğunluk ve sıcaklıkta kıvılcım üretir. Kullanımı çakmak ve kibrite nazaran biraz daha zahmetli olsa bile ıslansa dahi kıvılcım almaya devam edersiniz ve uzun yıllar boyu sayısız kez kullanım imkanı sağlar. Piyasada ateş başlatıcı ararken ise tavsiyem özellikle en kalın ve uzun çubuğu olanlardan almanız. En az 8 mm çaplı olması oldukça idealdir. Bu kalın çubuklar çok daha uzun süre kullanım imkanı sağlamasının yanında üretilen kıvılcımlar daha fazla olacağı için tek seferde bile kolayca kavı tutuşturma imkanı sağlarlar. Ateş başlatıcı ve birlikte gelen kıvılcım çıkarmak için kullanılan aparat etkili kıvılcım üretebilir ancak yanınızda taşıdığınız bıçağınızın sırt kısmını kullanarak özellikle bıçak karbon çeliği gibi çok sert metalden üretilmişse çok daha fazla kıvılcım üretecektir. Ateş başlatıcı çubukların dışında piyasada magnezyumlu ateş başlatıcılar da satılmaktadır. Oldukça yanıcı ve tutuştuğunda uzun süre ve oldukça sıcak yanabilen magnezyum alaşımından yapılmış bir gövde ve gövdenin kenarına tutturulmuş ateş başlatıcı çubuktan oluşurlar.
Bu ürünle ateş yakmak için ekstra kaba ihtiyaç yoktur. Önce metal aparatıyla kazıyarak çıkarttığınız toz halindeki magnezyumu ateş yakacağınız yüzeyde topladıktan sonra aynı aparatı ateş çubuğunun yüzeyine sürterek çıkardığınız kıvılcımlarla magnezyumu kolayca yakabilirsiniz. Özellikle kuru kav temin edemediğiniz durumlarda oldukça kullanışlı olmasının yanı sıra ateş başlatıcı çubuğu çok ince ve kısa olduğu için ateş başlatıcı çubuklara nazaran uzun süre kullanım imkanı sağlayamazlar. Geceleri arazide yolculuk etmeniz gerektiğinde ya da kamp alanında kullanmak için mutlaka yanınızda bir fener bulunmalıdır. Piyasada birçok farklı özellikle ve çeşitli fener bulunmasına karşın size önerebileceğim en kullanışlı olan kafa fenerleridir. Fener ve bu feneri ağlarınıza sabitleyebileceğiniz lastikten yapılmış bir parçadan oluşur. Kafa feneri alırken su geçirmez özellikle ayarlanabilir farklı ışık yoğunluğu seçeneği sunan ve farklı açılarla konumlandırma imkan sağlayan özellikte olmasına dikkat etmeniz gerekir. Piyasada pille çalışan ya da şarj edilebilen bataryası bulunan türlerin yanı sıra hem pil hem de batarya ile çalışan türleri tercih etmenizi öneririm. Kafa fenerinin dışında yedek olarak güçlü, su geçirmez ve uzun ömürlü bir el feneri ya da pilsiz çalışan manyetolu bir el feneri kullanılabilir. Ateş üzerinde yemek yapmak için kullanacağınız bir tava ve tencere olmazsa olmazlardan biridir. Piyasada kamp için satılan metal saplı ya da çıkarılabilen sapı olan alüminyum ya da çelik tencere ve tava bulabilirsiniz. Bunların dışında yine kamp için tasarlanmış döküm tava ve tencereler de mevcuttur. Alüminyum tencereler hızlı ısındığından yemeklerin yanma olasılığı çelik ve döküm tencerelere göre daha fazladır. Ama en büyük avantajı çelik ve döküme göre çok daha hafif olmalarıdır. Döküm tava ve tencereler oldukça dayanıklı ve uzun süreler kullanım imkanı sağlamanın yanı sıra oldukça ağırdırlar. Bir döküm tencere türü olan Flemenk fırını, askılıyla açık ateş üzerine asılıp kamp tenceresi olarak ya da közlerin üzerine yerleştirildikten sonra kapağın üzerindeki bölmeye de bir miktar köz yerleştirip bir fırın olarak da kullanabileceğiniz çok fonksiyonlu bir döküm tencere modelidir. Tavaya alternatif olarak küçük bir saç tercih edebilirsiniz. Tencere ve tavaya ek olarak kamp için özel üretilen ve su kaynatmak için kullanacağınız çeşitli çaydanlık türleri de piyasada bulabilirsiniz. İpler, barınak yapımından tuzak yapımına kadar birçok alanda kullanabileceğiniz oldukça elzem olan hayatta kalma kitinizin olmazsa olmaz parçalarından biridir. Yanınıza farklı kullanım alanlarına göre 2 ila 3 mm'den 1 ila 2 cm çapa kadar 3 farklı kalınlıkta sentetik veya doğal malzemeden üretilmiş ip bulundurabilirsiniz. Ya da farklı kalınlıklarda birden fazla ip bulundurmak yerine 4 mm'lik 10 ila 30 metre uzunluğunda bir paraşüt ipi yanınıza alabilirsiniz. Paraşüt ipi diğer doğal ve sentetik ucuz iplere göre daha sağlam ve hafif olmalarının yanı sıra daha kullanışlıdır. Paraşüt ipleri bir dış kılıf ve içinde ipin kalınlığına göre değişen sayıda sağlam daha ince ipliklerden oluşur. Bu ince iplikleri çıkartarak gerekli durumlarda kullanabilirsiniz. Bu sayede yanınızda farklı kalınlıklara birden fazla ip bulundurmanıza gerek kalmayıp sadece tek bir ip kullanarak alan ve ağırlıktan tasarruf etmenizi sağlayacak iyi bir seçenektir. Ancak kaliteli malzemeden üretilmiş olan paraşüt ipleri nalburdan alacağınız çamaşır ipiyle arasında haliyle epey bir fiyat farkı olacaktır. Eğer yeterli bütçeniz varsa mutlaka bir paraşüt ipi almanızı öneririm. Zaten 3 tip ucuz ip almak yerine tek tip sağlam bir paraşüt ipi almanız durumunda arada çok da bir maliyet farkı olmadığını görebilirsiniz.
Hatta acil durumlarda kullanılmak üzere bileklik şeklinde örülmüş paraşüt tüpleri de mevcuttur. Bir aksesuar gibi sürekli bileğinizde taşıyabileceğiniz bu basit ürün gerektiği zaman çözülerek bir ip olarak kullanmanıza olanak sağlar. İğne ve iplikten oluşan bir dikiş takımı da yırtılan kıyafetlerinizi, çadırınızı, hatta ekstrem durumlarda vücudunuzda oluşan açık bir yarayı dikmek için bile kullanabilirsiniz. Hayatta kalma durumunda düşünmeniz gereken çok şey ama çok az zamanınız vardır. Mesela barınak kuracak mısınız ve eğer kuracaksanız güneş batmadan önce yeterli zamanınızın olup olmadığını bilmeniz gerekir. İleride bir saat olmadan zaman tahmini yapabilmenizi sağlayan basit teknikler paylaşacağım ama hiçbiri bir saat kadar isabetli olmayacaktır. Kol saati alırken dijital değil ibreli saat almanızı tavsiye ederim. Çünkü ibreli saatlerde zaman tayin etmek dışında yön tayini için de kullanabilirsiniz. Tabi bunu da yine ilerleyen videolarda paylaşıyor olacağım. Hayati önem taşıyan suyu yanınızda taşımak için bir matara ihtiyacınız olacaktır. Bunun için satılan iki tür mataralar bulunmakta. İlki askeri tarzda mataralar, diğeri ise suluk tarzda olan mataralardır. Bütün matara türleri yapısı olarak plastik, paslanmaz çelik ya da alüminyum olarak 3 türde satılır. Alüminyum mataralar çelik mataraları kıyasla daha hafif ancak sağlamlığı daha azdır. Metal mataralar ayrıca ateş üstüne konularak su kaynatmak için de kullanılabilir. Metal mataraların dezavantajı ise ısıyı fazla ilettiklerinden içindeki su güneş altında ya da sıcak havada kısa sürede ısınacaktır. Plastik mataralarda ise su kolay kolay ısınmaz veya donmaz. Ayrıca doğal olarak metal mataralardan daha hafiftirler. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta ise plastik matara alınacaksa sert ve dayanıklı kaliteli matara tercih etmenizdir. Ucuz ve kötü plastikten yapılan mataraların zamanla kimyasal yapısı bozularak içindeki suya karışabileceği gibi ileride bir takım sağlık sorunlarına sebep olabilir. Vücudunuzda göremediğiniz bölümde, örneğin yüzünüzde bir yaralanma vesaire olduğunda bir ayna ihtiyacınız olacaktır. Ayrıca hayatta kalma durumunda uzak mesafeleri sinyal gönderme amacıyla da kullanılabilir. Küçük portatif bir ayna yeterli olacaktır. Hatta aynalı bir pusulanız varsa ekstra bir ayna almanıza gerek yoktur. Karabinalar günlük hayatta köpeğimizin tasmasından taşıdığımız anahtara kadar neredeyse çok sık kullandığımız çok amaçlı bir gereçtir. Karabina açılır kapanır sistemli çok amaçlı kullanılabilen bir üründür. Hem halka hem de kanca şeklinde kullanılabilir. Bir yere bir şeyler asmak için veya kanca gibi bir ipin ucuna takıp bir şeyleri çekmek için kullanılabilir. Genelde yanınızda bulundurmak için İsveç çakısı gibi çok işlevli çakı türleri tercih edilse de bunun yerine çok amaçlı pense tercih edilmesi daha yerinde olur. Pense bölümü özellikle yanınızda bir şeyleri bağlamak ya da tuzak kurmak için bir çelik tel aldıysanız bunu kesmek, bükmek, bağlamak için, ayrıca doğrudan ele dokunamayacağınız bir şeyi örneğin kızgın bir tencereyi ateş üzerinden almak için bir maşa gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca arazide yolculuk ederken karşılaşabileceğiniz ve ilerlemenizi engelleyen dikenli tel gibi engelleri de aşmanızı sağlayacaktır. Pensenin sahip olduğu fonksiyon sayısına göre fiyatları değişmektedir. Makul bir bütçeyle ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek minimal düzeyde bir pense seçmeniz yeterli olacaktır. Her evin mutfağında bir yerlerde mutlaka bir alüminyum folyo vardır. Ama genelde çok az şey için kullanılır. Ama doğada kamp yaparken ve hayatta kalma durumunda yalıtım malzemesi olarak yansıtıcı özelliğiyle işaret vermede, ateş yakmada ve yemek pişirmede, yani birçok alanda kullanılabilirler. En azından bir top alüminyum folyo yanınıza almanız yerinde olacaktır.
Kamp ekipmanlarınızın arasına ya da hayatta kalma kitinizin içine birçok farklı şekilde kullanabileceğiniz bir koli bandı da eklemenizi tavsiye ederim. Aslında basit bir koli bandı işinizi görür ama benim önerim suya, sıcaklığa ve ısıya dayanıklı polietilen kaplı bantları tercih etmenizdir. Yine bu bantı kullanarak kıyafetlerinizi veya çadırınızda oluşan yırtıkları yamalamanın yanı sıra kap yapımı, ateş yakma gibi birçok farklı alanda da kullanılabilir. Ayrıca bu bantları parlak tonlarda ya da turuncu gibi arazide kolayca belli olacak renklerde seçmekte fayda vardır. Bu sayede gerektiği durumlarda kaybolmamak için ya da yön belirtmek için çevrenize işaret bırakmakta kullanabilirsiniz. Ve son olarak erzak. Yanınıza alacağınız erzağı arazide olacağınız süre ve kişi sayısına göre günlük olarak ayarlamanız gerekir. Yanınıza alacağınız yemekler olabildiğince küçük boyutlarda ve hafif, ayrıca kalorisi yüksek ve besleyici olmalıdırlar. Ancak metal kutu konserveler ağırlık yaratabilirler. Bunun yerine paket olarak satılan konserveler daha hafif ve az yer kapladıkları için tercih edilebilirler. Ancak fiyatları kutu konservelere göre daha pahalıdır. Ayrıca özellikle hayatta kalma durumunda kullanılmış konserve kutularını tencere veya tabak olarak veya kap gibi farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Bunun dışında uzun süre kırsal bölgelerde ve arazide vakit geçirecek olan askerler, kampçılar ve dağcılar için tasarlanan MRE denilen hazır gıdalar bulunmaktadır. MRE, bir öğün ya da tam bir günlük öğünlerin içinde bulunduğu hafif ve çok yer kaplamayacak şekilde paketlenmiş gıdalardır. Ayrıca bu ürünlerin içinde ateş yakmadan ve bir kap ya da tencereye ihtiyaç olmadan yemeğinizi ısıtabileceğiniz ısıtma kitleri mevcuttur. Hazır yemeklerin dışında boyutlarına ve ağırlıklarına rağmen oldukça yüksek kalori içeren çikolata, enerji barları ya da granola gibi hafif olan atıştırmalıklar, hafif ve kolay yapılmasından dolayı makarna ya da noodle'lar, kahvaltı için ise marketlerde satılan küçük kahvaltılıklar, aç bitir tarzı küçük tek öğünlük peynir ya da salamlar, hazır çorbalar, toz halde satılan içecekler, çay ya da kahve ve gerekirse tatlandırmak için bir miktar şeker, lavaş gibi fazla yer kaplamayan ekmekler, tuzlu kraker ve tatlı bisküviler ve yemeklerinize tat katmanın yanı sıra birçok farklı şekilde kullanabilen bir miktar tuzu erzak çantanıza ekleyebilirsiniz. Hayatta kalma kitinde bulunması gereken temel öğelerden bahsettik. Şimdi de çok şart olmasa bile isteğe bağlı olarak eklenebilecek birkaç eşyadan bahsedelim. Özellikle grup halinde arazide ilerlerken kaybolmanız durumunda veya yaralandığınızda ve hareket edemeyecek durumda kaldığınızda çevreden geçen herhangi birisi ya da grup arkadaşlarınıza kendinizi duyurabilmeniz için sesi çok uzak mesafelere kadar ulaşabilen bir düdük hayatınızı kurtarabilir. Tabii ıslık çalmayı biliyorsanız o da iş görür ama bir düdük kadar etkili olmayacaktır. Bir el oltası, misina, kanca ve kurşundan oluşan küçük bir balık tutma kiti fazla ağır olmayacak ve yer kaplamayacağı için çantaya eklenebilir. Ayrıca misinayı kendi başına birçok amaçla ip olarak kullanabilirsiniz. Seçim olarak kullanımın yanı sıra tuzak yapımında kullanılacaksa özellikle çelik tele ihtiyacınız vardır. Çünkü sıradan bir iple bir tuzak kurduğunuzda ip kopabilir ya da bir kemirgen tuzağa yakalandığında ipi kemirip kurtulabilir. Vücutta göze görülmeyecek diken ya da kıymıkları görüp çıkarmak için ve bunu bilmeyen yoktur herhalde, ateş yakmak için yanınızda bir büyüteç olması fena olmaz. Yolculuk edeceğiniz bölgeye ait detaylı 1'e 50.000 ölçekli bir harita pusula ile birlikte rotanızı planlamada önem taşırken ayrıca kaybolma riskinizi de oldukça düşürecektir.
Su geçirmez şeffaf bir muşamba barınak yapımından ateş yakmaya, yağmur suyu toplamaya ve çöl gibi kurak iklimlerde bile su elde etmek için kullanılabilir. Bu yüzden çantanıza dahil etmeyi düşünebilirsiniz. Piyasada kamp için tasarlanmış katlanabilir portatif bidonlar çantanızda çok yer kaplamayacaktır. Su kaynağından uzakta bir kamp yeri kurmanız gerektiği durumda gün içinde su için sürekli mesafe kat ederek zaman ve enerji kaybetmenizin önüne geçecek pratik bir çözüm olacaktır. Kendinize doğada kolayca çatal ya da tabak olarak kullanacağınız malzemeler bulabilirsiniz ya da kendiniz oluşturabilirsiniz. Ama bununla uğraşmak istemiyorum diyorsanız ateşe ve sıcaklığa dayanıklı, hafif ama sağlam bir plastikten veya ahşaptan yapılmış küçük bir çatal, kaşık ve tabağı da çantanıza ekleyebilirsiniz. Kamp malzemeleri satan yerlerde bulabileceğiniz küçük boyutlarda ve katlanabilir bir kamp küreği, özellikle tuvalet çukuru ya da başka bir amaç için çukur kazmanız gerektiği durumlarda ihtiyaç duyabilirsiniz. Fazla yer kaplamaz ve görece hafiftirler. Oluşturacağınız günlük rutinlerinizi yazmanız ya da çevrede yaptığınız keşiflerde notlar almak için yanınızda küçük bir not defteri ve bir kalem alabilirsiniz. Hatta kuru kav bulamadığınız durumlarda acil durumlar için kav olarak da kullanılabilir. Barınak ya da herhangi bir eşya yaparken ipler ve düğümlerle uğraşmak istemiyorsanız hızlı ve pratik bir biçimde kullanabileceğiniz birkaç adet plastik kelepçeyi çantanıza ekleyebilirsiniz. Arazide yolculuk ederken ve keşif yaparken küçük bir dürbün size yardımcı olacaktır. Ayrıca acil durumlarda ateş yakmanız gerektiğinde yanınızda ateş yakacak bir ekipman yoksa dürbün içindeki mercekler sökülerek güneşli havalarda ateş yakmak için kullanılabilir. Ayakkabınız ya da kıyafetlerinize yapışmış ve kurumuş olan çamur ve pislikleri temizlemek ya da bulaşık yıkamakta kullanmak için küçük sert liflerden oluşan bir fırça yanınıza alabilirsiniz. Kişisel hijyen konusunda ihtiyaç duyacağınız kağıt havluları da kullandıktan sonra ateş yakmak için ayrıca kav olarak da kullanabilirsiniz. Kağıt havlu dışında kişisel hijyeniniz için ayrıca birkaç adet ıslak mendil de bulundurabilirsiniz. Küçük bir emici el bezi ya da havlu bariz kullanım alanlarının dışında farklı birçok alanda kullanım imkanı sunduğundan ayrıca çantanıza ekleyebilirsiniz. Kalın battal boy bir torba içine bir şeyler koymanın yanı sıra su toplamadan barınak yapımına birçok şekilde kullanılabilir. Özellikle elektronik ekipmanlarınızı ve yiyeceklerinizi sudan ve nemden korumak için su geçirmez ziploklu torbalar kullanabilirsiniz. Ayrıca bitkilerden terleme yoluyla su elde etmek gibi farklı kullanım alanları da mevcuttur. İleride tabii detaylı olarak bunlardan bahsediyor olacağım. Su geçirmezlik ya da dayanıklılık konusunda çok iddialı olmayan ziploklu torbalara alternatif olarak özellikle elektronik eşyalarınızın ıslanma riskini almak istemiyorsanız bunun için özel tasarlanan su geçirmez çantaları düşünebilirsiniz. Ayrıca gerektiğinde bu çantalar su geçirmediği için su taşımak için bile kullanılabilir. Hatta satılan mini duşlar aynı amaçlarla kullanabilmenin dışında yüksek bir yere asılarak gerektiğinde size sıcak bir duş alma imkanı da sunacaktır. Alternatif olarak kitinize ekleyebileceğiniz bir diğer eşya ise kondomdur. Hayır, tabii fazla iyimser olmuyorum ama bariz kullanım alanı dışında ateş yakmadan su taşımaya, sicim olarak hatta sapan yapmak için bile kullanılabilir. Birçok kullanım alanı olan kondom fazla yer kaplamaması ve hafif olduğu için çantanıza birkaç tane eklemekten zarar gelmeyecektir. Güneşli günlerde güneş enerjisini elektriğe çevirip güç gerektiren ekipmanlarınızı şarj edebilen portatif bir solar panel ve bu enerjiyi güneşli olmayan günlerde de kullanabilmek adına depolamak için bir powerbank alabilirsiniz.
Yemek pişirmek için ateş yakmak ve tencereleri ateş üzerine sabitlemekle uğraşmak istemiyorsanız ve taşıma konusunda yeterince yeriniz varsa gazla çalışan bir kamp ocağı veya metal plakalardan oluşan katlanabilir ve portatif, içinde kontrollü bir ateş yakıp ısınmak ve üstüne tencere veya tavanızı koyup yemek yapma imkanı sunan bir ateş kutusu yanınıza alabilirsiniz. Uygun bir su kaynağı bulamamanız durumunda tek seçeneğiniz eğer kirli bir su kaynağı ise bu suyu arıtmak için kullanılan arıtma tabletleri, portatif su filtreleri ve pis su kaynağından doğrudan su içebilmenizi sağlayan filtre kamışları gibi ürünlere kamp malzemeleri satan mağazalarda ve online satış sitelerinden ulaşabilirsiniz. Acil durumlarda işaret vermek ve gerekli durumlarda da ateş yakmak için ve hatta vahşi hayvan saldırılarından korunmak için çantanıza bir veya birden fazla meşale fişeği ekleyebilirsiniz. Özellikle hayatta kalma durumunda ellerinize gereken önemi göstermeli ve yaralanmalara karşı korumalısınız. Bunun için bir nalburda bile bulabileceğiniz fazla pahalı olmayan bir işçi eldiveni işinizi fazlasıyla görecektir. Son olarak yanınıza bir bulaşık teli alabilirsiniz. Bulaşık teli bulaşık yıkarken ya da bir yüzeyi veya kullandığınız bir ekipmanı temizlemek için kullanmanın dışında gerekli durumlarda bulaşık telinin iletkenlik özelliği sayesinde bir batarya ya da pil ile ateş yakmada kullanabilirsiniz. Tabi bunun nasıl uygulanacağını da ilerleyen videolarda yine bahsediyor olacağım. Bu videoları kaçırmak istemiyor ve serinin diğer videolarından da haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı ve ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca bu videoda bahsettiğim konularla ilgili aklınıza takılan herhangi bir nokta veya görüş ve önerileriniz varsa yorum bölümüne paylaşabilirsiniz. D planından şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.